Ronaldo Kick and Run diye bir oyun oynayacağız. Uzun zamandır video atmadığım için özür dilerim arkadaşlar. Video fikri gelmedi. Evet. Bu oyunu Ronaldo'nun Subway Surf hali gibi düşünün. Şimdi başlayalım, göreceksiniz zaten. Kısa bir video olacak. 3-4 dakika falan. Tabii eğer bak ama arkadaşlar amaç şu: yuvarlaklara vurmak. Dokununca ekrana vuruyor. Anam oğlum ne yaptım ben? Vurmak için şey yaptım Allah aşkına. Tekrar oyna. Evet, güzel. Evet. Evet, böyle devam. Çarpı 2'ye döndü. Güzel. Hadi CR7. CR7 bir şut ve gol. Evet. Bir şut daha. Güzel. Yukarıda bir kamyon öldük. Şu penaltı vuruşuna. Sarı kart yedik ya. Erken yaptık. Evet. Güzel. Heh, böyle. Anam. Anam dönsene. Oğlum dönmüyor. Dönmüyoruz ki. Anam. Ödüm koptu. Evet. Hadi bakayım. Şuna. Güzel. Hızlandı bayağı. Anam. Oldu Aa Nike. Anam öldük oldu. Arkadaşlar bu oyun hem Nike'ın hem de Ronaldo'nun <laughs> anladınız işte, neyse 119 yaptık. Güzel. Ne kadar olmuş? Hadi bir tur daha oynuyoruz arkadaşlar. Sonra da bitireceğim.
Evet. Vur. Sarı kart. Yedik. CR7 sarı kart yeme. Attık öyle başarız. Evet. Anam! Az kalsın ölüyorduk. Ha, ikiye katlayalım skorları. Anam güzel. Anam görmedim. Bir anda çıktı. Kurtar beni, bileti yok. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.